Bizi kardeş kılan, bize İslam nimetini bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Doğumunu, kutlu doğumunu idrak ettiğimiz sevgili Peygamberimiz, Serveri Asfiya, Hatemul Enbiya, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Salatu selam, tahiyyatu ikram, her türlü ihtiram ona, onun aline, ashabına, etbaına olsun. Saygıdeğer valim, aziz misafirler, yüreğinde Muhammed Mustafa sevgisiyle salonumuzu teşrif eden aziz Diyar Diyarbakırlı kardeşlerim, Biraye aziz, huşke delal, hoş geldiniz. Sevgili Peygamberimizin arkadaşlarım diye hitap ettiği sevgili gençler, gözümüzün nuru, kalbimizin sururu diye hitap ettiği sevgili çocuklar, sevgili Peygamberimizin kutlu doğumuna hoş geldiniz. Sözlerimin başında asla ihmal etmememiz gereken Diyarbakır'a hitap etmek isterim. Az önce Rabbim nasip etti, Ulu Cami'nin minberinden ifade ettiğim gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sadece yedi sene sonra kapılarını Resulullah'ın ashabına açan Diyarbakır'a selam olsun. O kutlu komutana, Hazreti Ömer'e, Halid bin Velid'e, Gıyas bin Ganem'e, Süleyman bin Halid bin Velid'e ve Diyarbakır'ı teşrif eden bütün sahabeye salat ve selam olsun.
Aziz kardeşlerim, ben bugün sadece Kutlu Doğum'da Diyarbakırlılara hitap etmeye gelmedim. Ben bugün aynı zamanda bir kardeşiniz, bir evladınız olarak size geçmiş olsun demeye geldim. Geçmiş olsun aziz Diyarbakır. Sur, içinde nice evliyalar barındıran Sur, içinde nice mabetler barındıran Sur, içinde nice alimler yetiştiren, nice evliyalar yetiştiren Sur'a barut kokusu yakışmaz, gül kokusu yakışır sadece. Ve biz o gülü Gül-i Muhammedi'den almışız. Gül denince Muhammed Mustafa'yı hatırlamışız. Gül denince Muhammed Mustafa'yı hatırlatan bir medeniyetin çocuklarıyız. Kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, nice kardeşimiz zor günler geçirdi. Nice evlatlarımız şehit oldu. Eli kalem tutulacı tutacak bu toprağın nice çocukları kendi kendilerini helak ettiler. Nice kardeşimiz evsiz barksız kaldı. Evini barkını terk etmek zorunda kaldı. Bütün bunlara değer miydi acaba? Cenab-ı Hak bir daha hanelerimize, evlerimize, şehirlerimize bu tür kötülüklerin girmesine izin vermesin. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Hanelerimizi ve şehirlerimizi her türlü kötülükten muhafaza eylesin. Kardeşlerim, şimdi yaraları sarma zamanıdır. Şimdi düşünüp tefekkür etme zamanıdır. Kalplerimizi birleştirme, yüreklerimizi kaynaştırma zamanıdır. Onun için sevgili Peygamberimizin kutlu doğumunda vahdet ve tevhid, gelin birlik olalım. Altına da yazmışız, varın em bibin yek.
Ne güzel çağrı. Ne güzel çağrı. Bu dünyayı birlikte imar etmek varken, bu dünyayı birbirimiz için güzelleştirmek varken, bu dünyayı birlikte güzelleştirmek, barışı, hakkı, adaleti, sevgiyi, merhameti birlikte Diyarbakır'dan, Sur'dan bütün dünyaya yaymak varken, kalplerin arasına kin, öfke, nefret, şiddet yakışır mı? Kardeşlerim, nasıl ki, nasıl ki kara delikler olur her yerde, kalbin de kara delikleri vardır. Kalbin kara delikleri kindir, öfkedir, düşmanlıktır ve bütün bunların sebebi olan ayrımcılıktır, ırkçılıktır, birbirine müminlerin başkaca bakmasıdır. Cenab-ı Hak bütün bunlardan bizleri muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, insanlık bugün zor bir girdaptan geçiyor. Değersizlik girdabından geçiyor. Bütün insanlık zorluklar yaşıyor. Çevremiz ateşlerle kuşatılmış vaziyette. Şam-ı Şerif yıllarca, asırlarca İslam medeniyetine merkez olmuş Şam, Halep, Hama, Humus ateşler yükseliyor. Milyonlarca evlatları kendi ülkelerini, kendi evlerini, kendi halen hanelerini terk ettiler. Asırlarca Medinetü's Selam olarak bildiğimiz Bağdat, Musul ve nice güzel şehirler, medeniyet merkezleri tarumar oldu. Sadece Irak'ta bir buçuk milyon insan katledildi. Yüz binlerce çocuk yetim kaldı. Sadece Suriye'de bir milyona yakın insan katledildi. Milyonlarca insan evlerini, hanelerini, şehirlerini terk ettiler. San'a, hikmetin merkezi Yemen, ateşler yükseliyor. Asırlarca bir parçamız olan Trablus, Libya'dan ateşler yükseliyor. Şimdi birileri istiyor ki bu ateş Diyarbakır'dan da yükselsin istiyor. Buna izin verecek miyiz Allah aşkına?
Diyarbakır buna izin vermez. Diyarbakır asla buna izin vermez. Biz buradan bilakis o kardeşlerimize burada biriktirdiğimiz barışı, sevgiyi, merhameti, kardeşliği göndereceğiz inşallah. İnsanlığın içinden geçtiği bu girdapta, bu değersizlik girdabında üç tane başlık kullanıyoruz. Dedik ki, insanlığı yaşatmak için gelin birlik olalım. Çünkü bu din insanı yaşatmaya geldi, öldürmeye değil. Yeryüzünde bir insan, bir mümin, Resulullah'ın ifadesiyle Kabe'den yüce. Kabe'yi tavaf eden efendiler efendisi ona şöyle hitap etmiştir. Ey Kabe, ne kadar hoşsun, ne kadar yücesin, ne kadar mübareksin. Fakat nefsim elinde olan Allah'a andolsun ki bir müminin kalbi senden daha yücedir. Bir müminin kalbi, kalbini Kabe'den daha yüce kabul eden bir peygamberin ümmeti, gönül kırmaya bile yanaşmazı, yanaşmaması gerekirken birbirinin canını almaya kalkışır mı Allah aşkına? Diyor ki Hazreti Mevlana, bu hadisten ilhamını alan Hazreti Mevlana diyor ki, Kabe bünyadi Halili Azerest. Kabe İbrahim Halil'in, Azeroğlu İbrahim Halil'in binasıdır. Dil nazargahi celili ekberest. Kalp, gönül ise celil ve ekber olan Allah'ın nazargahıdır. Onun için biz yaşatmaya geldik. Doğumunu kutladığımız sevgili peygamberimiz yaşatmaya geldi. Öldürmeye gelmedi. Buradan o din adına, peygamber adına, kitap adına insan öldürmeye kalkışan cinayet şebekelerine söylüyorum. Allah'a andolsun ki yaptıklarının Allah'ın diniyle yeryüzüne merhamet getiren Muhammed Mustafa ile hiçbir ilişkisi olamaz.
İster adına DAEŞ deyin, ister IŞİD deyin, ister Boko Haram deyin, ister başka bir şey deyin, ister P K K deyin, ne olursa olsun bu cinayet şebekelerinin yaptıklarının sevgili Peygamberimizin yeryüzüne getirdiği merhametle asla bir ilişkisi olamaz. Onun için diyoruz ki yaşatmak için, insanı yaşatmak için gelin birlik olalım. İnsanı diriltmek için gelin birlik olalım. İnsanı yüceltmek için gelin birlik olalım. Aziz kardeşlerim, dinimizin, inancımızın en temel ilkesi tevhiddir. Tevhid sadece Allah'a iman etmekten ibaret değildir. Sadece Allah'ın varlığına inandım, birliğine inandım demekten ibaret değildir. Tevhid, insanla Allah arasında bir misaktır, bir anlaşmadır, bir sözleşmedir. Tevhidin üç boyutu vardır. Birinci boyutu bizi kardeş kılan o muhteşem kelimeyi hatırlayın. Yeryüzündeki bütün Müslümanları kardeş kılan bir kelime var. O kelimeyi Yüce Rabbimiz Yüce Kitabında mübarek bir ağaca benzetir. Kökleri sabit, dalları semada, meyvesi daima yenilen muhteşem bir ağaç. O kelime kelime-i tevhiddir. Bizi kardeş kılan kelime La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Üç merhalesi vardır kelime-i tevhidin. Birinci merhalesi La ilahe illallah. La ilahe illallah demek, kul ve köle olanlara kul ve köle olmayacağız demektir. La ilahe illallah, kul ve köle olanlara kul ve köle olunmaz demektir. La ilahe illallah, ben nefsime kul köle olmam, ben Allah'tan başka bir güce ve kudrete boyun eğmem demektir. La ilahe illallah demek, bir mazlum la ilahe illallah dediği zaman manası başkadır. Bir alim dediği zaman başkadır. Bir idareci dediği zaman başkadır.
Bir mazlum la ilahe illallah dediği zaman la melce illahu, ben Allah'tan başka kimseye sığınmam demek. Allah'tan başka melceğim yoktur demektir. Bir alim la ilahe illallah dediği zaman la alime illahu, mutlak bilginin kaynağı Allah demektir. Bir varlık, herhangi bir varlık la ilahe illallah dediği zaman la halika illallah, Allah'tan başka yaratıcı yok. Bir idareci, yönetici, bir kral la ilahe illallah dediği zaman la galibe illallah, Allah'tan başka galip yok. Benim, ben de onun bir kuluyum. Benim gücüm ve kudretim asla mutlak değildir. Benim gücüm ve kudretim adaletle sınırlıdır. Allah'ın emirleriyle sınırlıdır. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın emirleriyle sınırlıdır demiş oluyor aynı zamanda. Kardeşlerim, La ilahe illallah'ın ikinci merhalesi Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulüdür demek, Allah bizi yarattı ve bizi başıboş bırakmadı demektir. Muhammedur Resulullah demek, Allah bizi yarattı ve nasıl bir hayat yaşayacağımızı göstermek için bize örnekler gönderdi, bize rehberler gönderdi demektir. Muhammedur Resulullah demek, Allah bize peygamber gönderdi, biz Kur'an'la birlikte onun sünnetine tabi olmak durumundayız demektir. Muhammedur Resulullah'sız la ilahe illallah olmaz. Onun için bu iki kelime doğru anlaşıldığı zaman yeryüzündeki bütün müminleri Asya'dakini Afrika'ya bağlar, Sibirya'dakini Çin'e bağlar, Avrupa'dakini Amerika'da yaşayan Müslümana kardeş kılan bir kelime. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ne güzel bir kelime, ne güzel bir söz, ne muhteşem bir misak, ne muhteşem bir biat aynı zamanda. Aziz kardeşlerim, yüreğinde, yüreklerinde peygamber sevgisiyle bu salonu dolduran aziz kardeşlerim, tevhidin üçüncü merhalesi vahdettir.
Tevhid aynı zamanda sadece insanın Allah'la ilişkisini belirlemez tevhid. Tevhid aynı zamanda bizim birbirimizle, bizim annemizle, babamızla, kardeşimizle, bizimle, bizim insanlarla, bizim canlılarla, bizim kainatla, bizim varlıkla olan ilişkilerimizi tanzim eder. İşte o vahdettir. O sadece insanların vahdeti değil, o kainatın vahdeti, o Allah'ı, o varlığın vahdeti, o zamanın ve mekanın vahdeti, o kalbin ve aklın vahdeti, o ruhun ve bedenin vahdeti. O vahdet ama aynı zamanda bize kardeş olmayı öğreten en temel ilke. Vahdet medeniyetinin çocukları ırkçılık yapmaz. Vahdet medeniyetinin çocukları sevgili Peygamberimizin veda hutbesini asla unutmaz. Ey insanlar! Hepiniz eyyuhennâs, kullukum min Adem ve Ademu min turab. Hepiniz Adem'densiniz. Adem de topraktandır sözünü hiçbir zaman unutmaz. Vahdet medeniyetinin çocukları mezhepçilik yapmaz. Çünkü mezhepler beşeri mekteplerdir. Din, İslam ilahi nizamdır. Beşeri bir mektep ilahi nizamın yerine konulmaz. Beşeri bir mektep ilahi nizamın önüne geçirilmez. Bu beşeri mektepler ilahi nizamı anlamak için bize imkanlar sunan en güzel ilim ocaklarıdır. Vahdet medeniyetinin çocukları insanları makamına, mevkiine göre ayırmaz. Vahdet medeniyetinin çocukları insanları diline, rengine göre tasnif etmez. Vahdet medeniyetinin çocukları birbirlerini tanırlar. Birbirlerinin varlığını tanırlar. Birbirlerinin dilini tanırlar. Birbirlerinin ırkını tanırlar. Ama üstünlüğü orada görmezler. Vahdet medeniyetinin çocukları birbirlerine karşı merhametlidir. Vahdet medeniyetinin çocukları bütün kainata, bütün varlığa karşı merhametlidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile birlikte Mekke'ye gidiyordu.
Mekke'yi fethetmeye gidiyorlardı. Sa'd bin Ubade yüksek sesle şöyle dedi. El yevmu yevmul melhame. Bugün savaş ve intikam günü. El yevmu yevmun ehallallahu irakated dima. Bugün Allah'ın kan dökmeyi helal kıldığı gün dedi. El yevmu yevmun ezellallahu Kureyş'a. Bugün Allah'ın Kureyş'i zelil kılacağı gün. Resul-i Ekrem müdahale etti. Ve sonra kendisi ashabına hitaben şöyle dedi. Bu sözleri değiştirdi. El yevmu yevmul merhame. Bugün merhamet günü. El yevmu yevmun harramallahu dima. Bugün Allah'ın kan dökmeyi haram kıldığı gün. El yevmu yevmun aazzallahu Kureyş'a. Bugün Allah'ın Kureyş'i aziz kılacağı gün. Ve sonra ashabıyla birlikte Mekke'ye girdi. Kendilerini Mekke'den çıkaran, üç kez savaşla varlıklarını ortadan kaldırmaya çalışan bütün düşmanları oradaydı. Onların hepsine şöyle hitap etti. Bugün size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Onlar biz seni hep kerim bir kardeş olarak gördük dediler. Ve sonra şöyle dedi Allah Resulü onlara. Bugün Yusuf'un kendisini kuyuya atan kardeşlerine söylediğini söylüyorum. La tethribe aleykumul yevm. Bugün size hiç kınama bile olmayacak. Bugün size hiçbir şey sormayacağım. Hepinizi affediyorum, hepinizi bağışlıyorum dedi. Aziz kardeşlerim, bizim de bir kardeşlik misakıyla bugüne kadar çektiğimiz sıkıntılardan dolayı asla birbirimize herhangi bir soru sormamamız lazım. Hep birlikte birbirimizi affederek kardeşlik hukukunu ve kardeşlik ahlakını ayağa kaldırma zamanı. Kardeşlerim, Ulu Cami'nin minberinden de bugün ifade ettim. Bugün Diyarbakır'ın bütün dünyaya seslenme zamanı.
Diyarbakır şöyle diyecek, haykıracak, diyecek ki ben Anadolu'da İslam'ın ilk ocağı oldum. İslam'ın çocuğuyum. Ebediyete kadar İslam'ın çocuğu olmaya devam edeceğim. Ben Mekke'nin kardeşiyim. Ben Medine'nin kardeşiyim. Ben Bağdat'ın kardeşiyim. Ben İstanbul'un kardeşiyim. Bizim aramıza hiçbir ayrılık, hiçbir gayrılık, hiçbir nifak, hiçbir fesadı hiç kimse sokamaz. Sizin buradaki varlığınız bu manaya geliyor. Onun için hepinizi kutluyorum. Tekrar hepinizi gönülden tebrik ediyorum. Bir istirham ile sözlerimi bitiriyorum. İl müftümüz, değerli kardeşim, altmış bin siyer kitabını gençlerimizin okuduklarını ifade etti. Bugün aldığım en büyük müjde oldu. Ama anneler, babalar, lütfen bütün çocuklarımıza, bütün gençlerimize sahip çıkalım ve onlara sevgili peygamberimizin hayatını mutlaka, sevgili peygamberimizin hayatını doğumundan vefatına kadar okutalım. Onlar, onlar sevgili peygamberimizin kainata getirdiği o sevgiyi, o merhameti, o hakkı, o adaleti ne zaman ki çok iyi anladılar, doğru anladılar, biz o zaman bu topraklarda hiçbir çocuğumuzu feda etmeyiz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar Kutlu Doğum Haftası'nın ülkemize, alemi İslam'a rahmet ve bereket getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerle olsun. Allah, Allah bir daha Diyarbakır'a, Sur'a, Silvan'a, Nusaybin'e, Cizre'ye, İdil'e, Dargeçit'e ve bütün bölgemize, bütün coğrafyamıza, bütün insanlığa rahmetini, merhametini, kardeşliği eksik etmesin diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.